Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şişle çok kolay bir şekilde öreceğiniz örgü modeliyle geldim. Kolay olduğu gibi gösterişli ve şık bir model. Elimize hemen şişlerimizi alıp örgümüze başlıyoruz. Öncelikle modelimize dört ve dördün katları olacak şekilde ilmek atarak başlamamız gerekiyor. Ben her zaman parmağıma dolayarak örüyorum. Ee, çok fazla sıkı örmememiz gereken bir örgü modeli. Şöyle ben onun için elim çok sıkıdır. Size de bunu tavsiye ediyorum. İki şişimi birleşerek ilmek atacağım. Şöyle yapıyorum ben. dört ve dördün katları artı iki de fazla koyuyoruz. Başta ve sonda olmak üzere. Şöyle bir, iki, üç, dört. Ben şu şekilde yapacağım. dört, sekiz, on iki tane atacağım. on iki, on üç, on dört olacak başta ve sonda. dört tane attıktan sonra gerisini devam ettiriyorum. Ben toplamda on iki tane ilmek attım. Artı iki yaptım. Yani on altı tane ilmek atmış oldum. Şişlerimden bir tanesini çıkartıyorum. Burada en püf noktası ilmeklerimizi gevşek örmemiz. Öncelikle ilk sıramızı tersten öreceğiz. Ben her zaman ilk ilmeğimi düz örüyorum ki sıra başım ve sonum düzgün olsun. Şimdi bunları tersten alarak örmeye başlıyorum. Bu sırada sadece bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Arka sıraya geldiğimiz zaman modelimizi koyacağız. Bu modelden çok güzel yelek olur arkadaşlar. Benim size tavsiyem yelek örün ve şipşak örüp bitirebileceğiniz bir yelek modeli. Çünkü oturduğunuz zaman örgümüz hem hızlı ilerliyor hem de örgümüzün başından kalkmak istemiyorsunuz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Ben sıra sonumu şu şekilde örüyorum. Sonuncu ilmeğimi örmüyorum. Direkt alıyorum. Ve sonuncu ilmeğimi düzden örüyorum. Şu şekilde. Şimdi artık burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ilmeklerimizi olduğu kadar gevşek örün. Ben <laughs> birazcık elim alışkan olduğu için sıkı ördüm. Şimdi normal düzden örermiş gibi yapıyorum. Taktım, çektim. Ama ilmeğimi çıkartmıyorum arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bakın şimdi buraya girdim. Bir de ikincisinin içine girdim. Yine ipimi çekiyorum.
Bakın iki tane ilmeğim oldu. Şimdi ikisinin içinden batıyorum ve buradan da üçüncüye geçiyorum. Yine bu şekilde çıkartıyorum. İpim şişimde üç tane ilmek oldu. Şimdi üçünün içinden dördüncüye geçtim. Dördüne birden batıyorum. Şu şekilde. Bakın şöyle oldu. Artık diğer ilmeğimi serbest bırakabilirim. Tekrar gösteriyorum. İlkinden battım, çıkarttım. Şöyle ikinciye de batıp çıkartıyorum. Buradan üçe. Oldukça yavaş örüyorum ki arkadaşlarım anlayabilirsiniz diye. Şiş örgüsü bilmeyenlerin de rahatlıkla örebileceği bir model. Şöyle üçüncüye de takacağım. Dediğim gibi sık örmeyin. Bir de kalın şiş olursa gerçekten çok zorlanırsınız. üç oldu. Üçüncüden sonra dördüncüyü de yaptım. Ve geriye doğru itiyorum. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonunda ben örgümü örmeden direkt alıyorum şu şekilde. Diğer sıra sonumuzu da geldik, bitirdik. Sıra başındayım, arka kısmındayım. Arka kısmında sadece tersten örüyoruz. İlk ilmeğimi ben düz alarak örüyorum. Şimdi diğerlerini çok sıkı örmeden arkadan örmeye devam edelim. Şimdi ilk sırayı anladık. Burası da çok kolay. Arkada hiçbir şey yapmıyoruz. Her zaman bu şekilde örerek devam ediyorum. İlmeklerim birbirine karıştı. Eğer onların ikisini birlikte örerek devam ettirseydim, e, ilmek eksiltmiş olacaktım ve modelim karışacaktı. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Sadece bir tuşla abone olup beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Örgümüzün modeli ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi modelimizi örerken bir tane düz örüp örmeye devam ediyorduk. Modelimiz yan yan gideceği için hemen bu sırayı da gösteriyorum. Daha sonra sürekli aynı. Ben ilk ilmeğimi düz ördüm.
Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Ne yapıyorduk? Hemen buradan başlayarak örüyorduk. Ama öyle değil. İlk ilmekten sonra bir, iki ilmek düz örüyorum. üç tane düz ördükten sonra örgümün yan yan gitmesini istiyorum. Onun için dördüncü ilmekten sonra batmaya başlıyorum. bir, iki, hemen üçüncüye gidelim. üç, dördüncüyü örmekte ben bazen zorlanabiliyorum. Onun için yavaş yavaş yapacağım ki hem siz anlayın hem de örgümün ipi takılmasın. Şu şekilde dördüncüyü de aldım. Şöyle bakın. Hemen geriye doğru örgümü çekiyorum. Tekrar bir, dörtledikten sonra sıra sonuna geldim. Sıra başında üç tane düz örmüştüm. Sıra sonunda da üç tane düz öreceğiz. Artık arkasını tersten örmeye devam edelim. Ben arka sıramı tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelim yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Bir dördüncü ilmekten sonra yani baş ilmeği bırakıp iki ilmek örüyoruz. Dördüncüden itibaren batmaya başlıyoruz. Diğer sırada da ikinciden itibaren. İkinciden itibaren olan sıraya geçtim. Ben böyle birkaç sıra öreceğim. Ve modeli tamamen size göstereceğim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, ben böyle birkaç sıra örerek size modelimi çıkarttım. Bu koyu bir renkten ördüm. Bir de şu şekilde pembeyle yaptım. Daha büyüğünü yaptım. Dediğim gibi dört ve dördün katı, başta bir, sonda bir, artı iki, yani dört ve dördün katı olmak üzere artı iki de ilmek ekliyoruz. Çok kolay yelek modelleri örebilirsiniz. Şu şekilde. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Sizlere böyle kısa kısa küçük videolar, örgü videoları, şiş, tığ videoları çıkartmaya devam edeceğim. Takipte kalın beni arkadaşlarım. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kalan iplerden şöyle göstereyim. Hepsi ufak ufak. Harika bir örgü modeli çıkartacağız. Ünlü markaların yapıp sattığı ürünleri kolayca bu model sayesinde örebileceksiniz. iki yüz üç yüz lira vermektense kalan iplerden bedavaya getirme zamanı. O zaman örgümüze hemen başlıyorum. Ben örgüme sarı ipimle başlamayı tercih ettim. Sihirli halka yaparak başlayacağım. Sihirli halka yapmayı bilmeyenler için de ufak bir şekilde anlatacağım. İpimi parmağıma doladım. Orta iki parmağımdan önce önden bir, bir tur daha geçip yani üçlüyoruz. Şu ip ön tarafta kalacak şekilde. Hemen bir tane alıyorum. Tabii siz sihirli halka yapmak zorunda değilsiniz. Bana bu şekilde daha rahat geliyor. sekiz tane zincir çekebilirsiniz. Takıyorum. Bir de o, iki, üç tane zincir çektim. Bu birinci trabzanı. Tığıma doladım ve ikili trabzan. Trabzanlarımı da sıkı sıkı yapmıyorum. Gevşek. İki seferde çekiyorum. İpimi doladım. Hemen şu şekilde üçledim. Arada iki tane zincir çekiyorum. Bir, iki. Şimdi burada zincirimle birlikte üç tane trabzanım oldu. Ben üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde toplamda dört tane kutucuk yapıyorum. bir, iki, iki daha yaptığım zaman dörde tamamlıyoruz. Aralarda iki tane zincir. bir, iki. Elinizin sıklığına göre bu sayıyı azaltıp arttırabilirsiniz. bir, iki, üç ve bir tane de daha yapıyorum. Hatta fazla yaptım. üç tane yaptım. bir, iki. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi son zincirimi çektikten sonra sihirli halkamı tamamlıyorum. Hemen şöyle daha rahat göre, göresiniz istiyorum. Şu kalan ipimi çekiyorum bakın. İpimi çektiğim zaman şu ipimin içe doğru gittiğini görüyoruz. Ve ben onu buradan geriye doğru çekiyorum. Diğeri içe girdi. Çok da sıkı yapmıyorum. Şöyle ufak bir halka kalabilir. Şunu çekiyorum şimdi de.
Bence zincir yapmaktan daha rahat. Çünkü bazen az zincir çekiyoruz, tekrar toparlıyoruz vesaire. Şimdi iki zincir yaptım. Burada yapmış olduğum zincirimin tepesine batarak ilmek kaydırma yöntemi yapıyorum ve bir zincirle modelimi kapatıyorum. Birinci kısmı gördüğünüz gibi tamamladım. Şimdi bir üst kısma geçeceğiz ve benim elimde bunun içinde pembe ip kullanacağım. Motif yapıyoruz arkadaşlar. Motiflerden çok güzel örgüler yapabilirsiniz. Eldiven, atkı, bere, balaklama. Şu son günlerde motiften balaklama çok moda. E, marka vermek istemiyorum ama birçok markada motiften örgüler yapıyor ve üç yüz dört yüz liraya artık fiyatları biliyorsunuz satıyorlar. üç tane zincir çektim. Tekrar bunu trabzan olarak kullanıyorum. Yanına iki tane daha trabzan yapacağım. bir, biraz yavaş yapayım. iki. İkinci trabzanımı yaptıktan sonra bu battığım kısma bir üçlü daha yapacağım ama önce arada bir tane zincir çekiyorum. Sıkı çekiyorsanız bu zinciriniz iki tane olsun arkadaşlar. Ve trabzanlarımı dediğim gibi uzun tutun. bir. Ve benim elim gerçekten biraz sıkı. Ben bazen sıkı yapabiliyorum. Gözümden kaçıyor. Siz de dikkat edin. Şimdi üç yaptım. Arada bir zincir çektim. üç trabzan. Şimdi arada iki tane zincir çektim ve buraya geçiyorum. Tekrardan üç tane trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi aradan bir. E, bu motifle eldiven yapabilirsiniz. Benim eski videolarımda da e, yapmış olduğum bir eldiven modeli var. Linkini sizlerle paylaşırım. Bakın. Şimdi ben sıra sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Evet, sıra sonuna geldik. Sıra sonunda da tekrar iki zincir çekip ilk yapmış olduğumuz zincirimin tepesine batarak bu sıramızı da tamamlıyoruz.
Üçüncü sıraya geçiyoruz. Burada dikkat edelim artık. Yine ben şu orta kısımdan başlıyorum. Yine aynı şekilde burada ördüğümüz gibi öreceğiz. Hemen üç zincir çekeceğim. Doluyorum. Bu birinci trabzanımdı. Ee, sizler isterseniz bu şekilde küçük küçük de örüp birleştirebilirsiniz. Belki internette, e, çok fazla ra-, rastlamışsınızdır. Motiflerden battaniyeler, bebek battaniyeleri, bluzlar dahi örüyorlar. Ve gerçekten kalan iplerimizi de istediğimiz şekilde değerlendirebiliriz. Renk uyumu olmasına gerek yok. Çünkü birbirini zaten motifler çok güzel, e, tamamlıyor arkadaşlar. Ben motiften olan her şeyi seviyorum. Abajurimin etrafına örmüştüm. Şimdi balaklava örmek istiyorum. O zaman eldivenim örmüştüm demiştim biraz önce ama ondan bir tane daha örmek istiyorum. Şimdi burada iki tane zincir çektim. Şu boşluğu görüyorsunuz. Buraya sadece üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Arada yine iki zincir ve tepeye geliyoruz. Motif örmek gerçekten çok kolay. Kolay olduğu kadar da şık görünüyor. Bir tane çekiyorum. Elim ikiye alışmış. Tabii sizlerin eli sıkıysa bütün zincirleri iki çekerek, çekerek devam edebilirsiniz. Sıra sonuna kadar da bu şekilde devam edeceğiz ama ben şu kısmı da size göstermek istiyorum tekrar bir iki zincir. Buraya dikkat edin. Sadece üç tane yapıp geçiyoruz. Zaten üst kata çıktığımız zaman daha da iyi anlaşılacak. Soft renkler tercih ettim bunda ben. Biraz sonra modelim bitince bir motif daha ördüm. Onu da göstereceğim. Bakın bir tane zincir çekerek aynı yerin içine bir adet daha yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Üst sıraya da geçtim. Şöyle göstereyim. Kırık beyaz bir ip tercih ettim. Köşeden başladım. Benim için bu son sıra yeterli motifim için. Siz isterseniz bundan bir yastık dahi örebilirsiniz. Kırlent yüzü. Bir kumaşa dikersiniz veya direkt, e, arkasına bir sıra daha bu şekilde örüp geçirebilirsiniz. İstediğiniz sıraya kadar yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu sırada da kalabilirdiniz. Burada da daha da büyük. Bu sizin tercihinize bağlı.
Ben bu şekilde bu sıraya kadar örüp birkaç tane daha motif yapıp birleştireceğim. Belki bir atkı veya eldiven de yapabilirim. Motiflerimi yaptıktan sonra ne kadar örebileceğime bağlı. Bu arada eğer beni takip etmiyormuşsanız sağ alt köşedeki abone ol butonuna basarak abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsiz. Bildirimlerimi de açarsanız eğer rahatlıkla diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ben bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, örgümüzün sonuna geldim ben. Toplamda dört sıra ördüm. Bu renkleri tercih ettim. Ben örmeye, yani daha da fazla motif yapmaya, kalan iplerimi değerlendirmeye devam edeceğim. Kısaca sizle neler yapabileceğinizi anlatayım. Bunu daha devam ettirerek kırlent örebiliriz. Ee, parça parça daha fazla motif yaparak bir bebek battaniyesi, koltuk örtüsü yapabiliriz. Bu kadar örüp bir tişörtümüze, kazağımıza bir cep görüntüsü verebiliriz. En azından düz bir tişörtümüz kazağımıza farklı bir ahenk gelir. Bunlardan atkı, bere, bebek battaniyesi dediğim gibi bir balaklava yapabiliriz. Son dönemlerde çok fazla görüyorsunuzdur belki. Çok güzel balaklava olur arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bu arada ben size farklı ördüğüm motifimi de göstereyim. Şu şekilde. Bundan toplamda iki tane ördüm. Şöyle uyumlarını da göstermek isterim. Bak, bakın bunda elimi daha sıkı tutmuşum. Bunda daha gevşek ve bu daha iyi oldu. Demiştim zaten <laughs> videoda da size elim sıkıdır diye. Bu şekilde ben farklı farklı renklerle örmeye devam edeceğim. Ee, örüp bitirdiğimde de size bir birleştirme videosu çekeceğim arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni takip edip bildirimlerimizi açarak videolarımdan daha da kolay haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.